Evet, merhabalar. Bugün ODTÜ Muhtarı, ODTÜ Muhtarı ile birlikteyiz ve durum şu.
<laughs> Muazzam.
Direkt oturduk biz aslında. Biz tanışacaktık. Bu ilk görüşmemiz yüz yüze. Daha önce de böyle kendi birbirimizi tanıyorduk, biliyorduk birazcık ama ilk defa yüz yüze görüştük. Ve bugün dedik ki oturalım. Güneş güzel. Bizim keyfimiz yerinde. Kütüphaneden çıktık. Onun da dersi bitti, benim de bitti ve yemekhaneye gitmeden bir video çekelim dedik. Ne çekeceğimiz hakkında hiç bilgimiz yok ama bakalım, istediğimizi deneyeceğiz bakalım.
Tamamen spontane, doğallık.
Tamamen. Samimiyet zaten hep odağımız.
Bu, bu kanalda da bu var. Bunu seviyorum abi.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Dogukan Mert Yucel kanalına abone olun.
Eyvallah. Eyvallah. Zaten Musa söylemeye gerek yok yani.
<laughs> Eyvallah.
Musa diyorum ya. Musa. Ben direkt şey olarak diyorum. Ataberk Reelsoğlu olarak aklımda kaldı.
<laughs> Reels oldu.
Gerçekten diyorum. Telefonu öyle kaydetmişim ya.
Valla.
Vallahi diyorum ya.
<laughs> Mükemmel.
Şimdi şöyle başlayalım. Direkt bir sohbetimizin ilk sorusu olsun. Ben seni birazcık biliyorum. Ben de çok iyi biliyorum ve bilmeyenler için vardır belki de üç beş ulaşamadığın insan vardır o kadar milyon izlenme arasından. Sen kimsin abi?
Çoğunlukla ulaşamıyoruz abi.
Sen kimsin abi? Ne yapıyorsun?
Aha.
Anlat bize.
Abi şimdi şöyle, aslında başlangıcını anlatmak gerekiyor. Ben aldım elime tripodu. Amerika'dan gitmiştim, bir gimbal satın aldım. Dedim ki kervan yolda düzülür. Video çeksek, aynen work and travel.
Amerika Work and Travel için mi? Tamam.
Kervan yolda düzülür. Çıktım abi şu yolda, tam arkamızdaki yolda şöyle görüyorsunuz. Soru sormaya başladım insanlara. İlk sorum şeydi, hangi bölüm istiyordun, hangi bölüm kazandı? Zaten böyle bir TikTok akımı falan da var.
Hmm. Mesela ben cevaplayayım mı? Sen gibi biliyorsun. Ben muhtemelen endüstri mühendisi veya psikoloji istiyordum.
Hı hı.
Mesela atıyorum siyasete geldim. Atıyorum. Mesela
İşte böyle aslında absürt durumlar da seninki gibi çıkınca millet yorumlara yazdı.
hmm.
İşte psikoloji isteyip niye siyaset yazmış falan, oradan etkileşim.
Aa, böyle böyle bir etkileşim patladı ve sen de öyle patladın yani aslında.
Aynen. İlk, ilk videolar zaten dört video çektim ben bu seriyi. yedi yüz bin, yedi yüz bin, yedi yüz bin. Hepsi.
Vay, çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Aynen öyle.
Çok iyi.
Eh, sonra baktım ulan öylesine yaptığımız iş yedi yüz bin. Eh, ki zaten temelim de vardı. Ben şeyde çok çekiyordum.
E, daha önce öyle bir şeyler bahsettim bu arada. Ona da gidebiliriz.
Aynen aynen.
Yani aslında sen <laughs> YouTuber'ların, Türk YouTuber'ların birbirine diss attığı zamanlarda aslında sen zaten bir YouTube içerik üreticisiydin. Bir şeyler deniyordun.
Daha çok tüketiciydim. Daha çok tüketici.
Ama bir şeyler de deniyordun sanırım.
Yaştan kaynaklı.
Aha.
Bence orada şey de önemli yani.
Evet, on sekiz artı olmak önemli ki değil mi?
Aynen.
Evet, doğru.
Ee, ki kitlelere hitap ediyorsun. Daha kendi kişisel gelişimin oturmamış vesaire.
Evet. Ya babaannenin, anneannenin kartını alıp iş yapıyorsun. Gerek yok değil mi böyle? Evet.
<laughs> Ee, o zamanlar tabii babaya kışkırtma, babaanneye kışkırtma falan var.
Kendin bir ol, bir kartın olsun, banka hesabın olsun. Evet. Tabii, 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 tabii.
Onları da yapmadık.
Böyle tuhaf tuhaf içerikler. E, yapmaysan iyi.
Onları da yapmadık.
Tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Oradan güzel atlatmışsın.
Sonra işte editi az çok biliyordum. Üretimi az çok biliyordum.
Aha.
Dedim ki buradan yürüyelim. YouTube neyi öneriyor? Şu an Shorts'u öneriyor. TikTok neyi öneriyor? Kısa videoyu öneriyor falan. Sokak röportajı işte Burak Aktürk. Bahçeli Evler'de.
Evet, evet. Evet, evet. Onları çok gördüm. Ben de çok gördüm yani.
Aynen öyle. Sonra bir baktım adam İstanbul'a taşınmış. Yetenek Sokak'ta çok takdir ediyorum gerçekten.
Arda Turan'la falan video çekti en son. Onu ben de gördüm.
Arda Turan'la videosu var.
Evet.
Abi dedim ki ya YouTube zaten böyle bir şey. Rap de böyle bir şey aslında.
Yani.
Ya, o yapabiliyorsa ben niye yapamayayım tarzında giriştik.
Doğru. Bence öyle. Ya bir başka biri için mümkün olan senin için de mümkün olabilir diye her zaman mentalin bu olması lazım. Denemek lazım ya.
Aynen öyle abi.
Belki sana göre değildir. Belki öyledir. Orada görmek lazım yani. Dediğin gibi ama bu şu laf da çok doğru. Kervan yolda düzülür yani. Bir başla çık.
Baktın sana göre veya değil.
Evet. O, onu mesela YouTube'a başlamak isteyenlerin de en büyük hatası bence o. İşte mükemmelliyetçi olmaya çalışıyor.
Önerin ne mesela?
Abi zaten şimdi ke- kelim merhem olsa kafasına sürer.
Hı hı.
Benim çok öyle topluluğa hitap etme durumum yok. İzleniyoruz ama abone kısmında biraz sıkıntılar yaşıyoruz.
Ama şu an izleniyorsun. Evet. Ama hani dün de hatta mesela YouTube'da böyle görüşebildiğin yerlerde olmuş. Çeşitli collaboration'larda da bulunuyorsun.
Aynen.
Yani demek ki sadece sorun şu. Mesela sen şu an en azından sıfır, hiç kanal olmayan birine göre daha bilgili birisin.
Aynen, bir büyüktür sıfır.
Önerin ne olurdu? E, bir büyüktür sıfır kesinlikle.
Bir büyüktür sıfır. Önerim ne olur? İşte mükemmelliyetçi kesinlikle olmamak gerekiyor.
Kötü de olsa bir video atsınlar mı çekip?
A- at bir şey bak bakalım ya. Yorumlara göre kendine çeki düzen verirsin zaten yani.
Vermek istemiyorsan da vermezsin. Kapatır gidersin. Sana göre değilmiş.
Ki bence şey de yani kalitesizlik de izleniyor artık YouTube'da.
Onu anlarsın yani. Tabii canım, ne yapsın?
Testo Taylan'a bak.
Yani evet.
<laughs> E-ziyaretlere. Abi on milyon izleniyor.
Evet.
Açı şey yani. <laughs> Kapı deliğinden çekiyorlar videoyu.
Aynen öyle. Ama işte o da o da oradan geliyor yani. Mesela çünkü millet şey diyordu onun videolarında da. Hani mesela kalitesiz bir çekim var ama insanlar bunu seviyor. Ya abi şu açıyı kötüleştir falan diyorlar ya.
Aynen öyle. Ben, ben de seviyorum.
Ben de o ben bayılıyorum.
İzliyorum ben de yani.
Gerçekten sana şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Türkiye YouTube'da tek izlediğim insan olabilir. Yani şey olarak direkt videonu açıp sürekli olarak izledim. Video geldiğinde de mutlu oldum tek insan olabilir. Çünkü o rastgeleliği çok sevdim. Eskiden beri spor yaptığım için falan ilgim var yani.
O bence samimiyeti de biraz katıyor. Şu an çok prodüksiyon vesaire samimiyeti öldürdü bir tık yani.
Peki Testo'yu bir kenara bırakalım şimdi.
beş yıldır.
Biz kendimize bakalım.
Aha.
Şimdi tekrardan sana devam edelim. Yani sen böyle böyle başladın ettin ve şu an aslında mesela ODTÜ'de ne yapıyorsun? Öğrenci misin? Çalışıyor musun? Nesin?
ODTÜ'de iktisat okuyorum.
Tamam.
İşte Y K S'de derece yaptık, girdik.
Hı hı.
Y K S videosuyla başladık.
Hmm.
Eğitim kısmıyla başladık. Sonra sokak röportajına, bunun Harvard'da vesaire örnekleri de var mesela. Benim içeriğimin aynısı Harvard'da var. Tell me your major without telling your major.
Aa evet, ben hatırlıyorum hatta böyle evet bayağı tutan videolar var ve bayağı da tuhaf tiplere rastlıyorsun.
Ya. Aynen öyle. Ya bu arada ben onlardan şey yapmadım da sonra bir baktım ben çekerken onlar da çekiyormuş.
Çok güzel kesinlikle. Hı hı.
Dedim ki Harvard'da bu tutuyorsa Türkiye'de de tutar.
E tabii evet.
Ki zaten Trendyol, e, Getir hepsi de bir, bir tık şey oradan uyarlama.
Hı hı. E tabii.
Bütün kurumlar dahi Türkiye'de.
Ha şey diyorsun yani burada yapılan girişimler, startuplar da oradan. Evet öyle mesela Martı'ya bakıyorsun. Amerika'da Duck diye bir şey vardı. Direkt ismi değişip Duck oldu, Martı gitti.
Aynen öyle.
Ama öyle bir şey var zaten.
Ki
Durum şu zaten. Mesela buradan önerimiz olsun. Yani illa yepyeni bir şey yapacağım diye girmeyin bu işe. Olan güzel bir şey varsa gelin Türkiye'de de yapın.
aynen öyle. Onu direkt kopyalayın yani.
Aynen öyle. Bu yanlış bir şey değil.
Enes Batur böyle on beş milyon abone oldu abi.
E yani yani.
<laughs> Yanlış mıyız?
Kesinlikle. Ama hani şimdi YouTube YouTube'u da bir kenara bırakırsak sen kendi içeriklerinde ne yapıyorsun ve hani hangi mecrada varsın ya da ana işin bu olsun ister misin mesela? E, mesela iktisat okuyorsun ve hani mesela atıyorum ekonomist de olabilirsin, danışmanlık da yapabilirsin, yöneticilik de yapabilirsin.
Çok güzel bir soru bence. Harika. Aynen. Hı hı. Akademiye kayabilirsin.
Her şey olabilir.
Aynen.
Ama sen mesela diyorsun ki belki de marketing dedin az önce. Öyle bir şey duymuştum.
Kesinlikle.
Sonra zaten videoyu açtık.
Kesinlikle.
Hani mesela durum ne? Anlat. Ne yapmak istiyorsun ileride?
Abi şu an zaten Türkiye'de de dünyada da talent management gelişiyor.
Evet.
Ee, bununla ilgili Tem Ajans var mesela. elli bir Dijital var. Ben mesela gelecekte Bununla da sosyal medyaya da ilgili olduğum için veya mesela Kıvanç Ege Aydın diye bir adam vardı.
Evet, hatırlıyorum.
Mesela YouTube'da ilgilenen adamlar genelde kurumsal hayatta bu kısma bakmaya başlıyorlar artık.
Evet.
Dijital nasıl pazarlayabiliriz diye bakıyorlar. Ya şu an baktığımda tabii üniversite süreci de çok kıymetli, böyle çok fikriniz değişiyor.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Ben mesela hazırlıkta sorsam bu soruyu C E O olacağım falan derdim yani.
Evet, ben de ben de investment banker falan olmak istiyordum.
<laughs>
Yani ya da sinir bilimci olacağım diye girdim.
Ya, yani şeyden Harvard mezunlarını izliyordum muhtemelen New York City'de.
Değişti yani. Yani evet, dedim ki evet New York City'de finance bro olacağım. Gideceğim, çok para kazanacağım.
Aynen.
Ya da bir diğer gün diyorum ki işte Andrew Huberman'ı izliyorum.
Takım elbise.
Diyorum ki sinir bilimci olacağım, öyle olacağım. Ama sonra bir baktım şu.
Hı hı.
Abi otantik kalayım yeter durumuna geldim. Yani mutlu olayım yeter.
Hı hı.
Nerede olacaksam. Ve hani sonra baktığımda mesela benim de ilgimi çeken şeyler var. Mesela bakıyorsun pazarlama. Ya çünkü mesela ben şu an atıyorum içerik üretmek deniyorsa buna, bunu yapmaya başladığımdan beri daha az tüketmeye başladım. Aslında içerik üretenler de çok fazla tüketiyor ki ne üreteceğini kestiriyor ama ben bunu yapmayı bıraktım.
Evet.
Çünkü şeyim artık. E, telefonun ya da sosyal medyanın beni tükettiğini fark ettim. Çünkü günde çok fazla yapıyordum ve sonra bir baktım artık mesela artık ilgimi çekmiyor.
Çok kıymetli aynen.
Bir şey atıyorum ya, hemen bıraktım. Takibine bile düşmem.
Kapattın direkt.
Ve bu beni daha mutlu etti. Daha çok vakit var.
Ve şöyle mesela benim odak sürem on beş saniye.
Şu an çok çok daha fazla kitap okuyorum.
Sıfır şaka.
Bu çok kötü.
Tak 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 geçiyor.
Evet.
Akşam iki saat yatmadan net iki saat kaydırıyorum yani.
Şimdi bu adam gelip de üç saat ya da bu kadın gelip de üç saat nasıl bu dersi çalışsın, dinlesin, anlasın. Ya da mesela Y K S öğrencileri değil mi?
Kesinlikle.
Bundan çok müzdaripler.
Tabii tabii tabii.
Çünkü o kadar kaydırmaya bir şey. O yüzden ben şey yapıyorum mesela hani attığım sorularda şu oluyor. Kaydırmayı bırak efsane ol diye. Hani bunu yapıyorum çok fazla yani. Bu güzel bir şey.
O, o mentaliteyi kesinlikle kazanmanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Ya e, tüketen değil üreten olun bence.
Disiplin, disiplin. Bence de.
E, ben mesela üretiyorum ama tüketiyorum da yani.
Yani evet.
Bir o kadar. O, o yüzden bence bu mentalite çok önemli. Dersine bile çalışırken matematik çalışıyorum mesela. on beş dakika ders, yirmi dakika Reels oluyor yani.
Hmm. Senin bu düzen devam mı peki?
Hala devam ya.
Aha.
O, o ondan seni izlersem storyleri görünce aslında bir bırakıyorum.
Sıyrılmak lazım. Evet. Belki de evet, aynen öyle.
<laughs>
Bırakmak lazım. Ben de bunu yapıyordum ama ya beraber ikisi birlikte çok gitmiyor ya. Hani mesela bence ödül olmalı bir şeyleri tüketmek, etmek. O zaman kadar üretmek lazım.
Kesinlikle.
Çektiğin videoda böyle, yani ders yaptığın ders de böyle, yaptığın spor da böyle.
Aynen öyle.
İlk başta zor şey yaptıktan sonra ödül olarak o basit dopaminin ardına düşmek ben çok okey. Ama sıralama terse kaydığında hiçbir zaman o zor iş yapılmıyor. O yüzden buradan David Goggins'e selam olsun. İrademizi terbiye etmemiz lazım. Ve gerçekten disiplini ve iş etiğini bilmemiz lazım ki ister YouTube, ister ders, ister sağlık, hayatta her şeyde başarılı olabilirsin. Yani disiplin edindikten sonra.
Aynen öyle. Biraz biraz da bence yaptığın işte farklılaşman da gerekiyor. Yani herkes yok herkes on beş dakika ders çalışıyor, yirmi dakika Reels kaydırıyor zaten.
Ki sende de bu var.
E sen dört ortalama istiyorsan demek ki dört ortalama yapanlar bunu yapmadığı için yapıyor.
Evet, ben mesela bunu yaptım ve ben bunu yapmadığım için dört ortalama yapabildim yani. Bölümü fakülteyi birinci bitirdik ama nasıl oldu?
Aynen öyle.
Ben bunları o zaman yapmıyordum. Yani ne zaman mezun oldum, baktım boş vaktim var, o zaman bu işe giriştim. Çünkü ikisi birlikte ben yürütemedim. Çünkü zaman yönetimi belki o kadar da iyi değil. Çünkü ben ders çalışmaya Çok fazla abarttığım zamanlar oldu ve başka bir şey düşünmüyordum. Yani o yüzden de mesela sen atıyorum mesela şu an bunu güzel yönetiyorsun. Demek ki zaman yönetim becerin daha iyi ya da sınandırabiliyorsun. Ben de yok. Neyi yapıyorsam sonuna kadar gidiyorum. Ama iki işi bir arada götüremem. Mesela sende de bu var.
Aynen o onu da paylaşalım. Arkadaşlar ben memur stili. Perşembe günü beş altı arası devrimdeyim.
Tuhaf.
Videomu çekerim. Bir daha da devrime gitmem.
Ya lan çok tuhaf.
Devrime uğramam abi.
Arkadaşlar ben zaten bunu sordum. Ya dedim ki ya ne zaman falan video çekiyorsun? Gel pazartesi aradım. Yok. İşte şey dedi. Abi dedi ki perşembe günü saatler müsait. Ben dedim ki ya bu saatler niye böyle dedin ya? Hani dedim hani ajansla falan ama dedi ki yok. Ya ben bu saatler arasında sadece gidiyorum çekiyorum. Bir daha dediği gibi uğramıyorum dedi ve harbiden de öyle yaptı. Perşembe günü orada gördüm. Onun dışında hiç bir daha görmedim. Tuhaf, enteresan. Bende de hiç bu yok mesela. Ben de siz şu zaman bir şey yapalım. Eğer ajandama uyuyorsa ki ajandam yok aslında da hani kendi kafama uydurabiliyorsam okey.
Aynen.
Yoksa değilim asla.
Şimdi mesela eve stüdyo kurmak istiyorum abi. Ben yüzüncü yılda tek başıma kalıyorum.
Çok güzel. Aa süper.
Hı.
Stüdyo nereden çıktı ya? Ne oldu? Ne stüdyosu kuracaksın? Müzik mi yapacaksın? YouTube mu? Üretim mi? Ne?
Abi müzik sesim çok kötü olduğu için yapamıyorum ama onu da yapmak isterim. Mesela prodüksiyon işine girmek çok isterim yani.
Prodüktör olursun. Evet. Evet olur.
Bir Ebo gibi bir şey çıkar belki ortaya.
Belki sen rap'e ilgilisin zaten değil mi? Öyle bir şey.
Ay severim, din- dinliyorum.
O yüzden oradan yürüyebilirsin. Ya da mesela podcast çekebilirsin.
Ee,
Videocast çekebilirsin. Bunlar da olabilir. Yani bilmem.
abi podcast olayında ben çok yokum.
Hmm, okey.
Dinlemediğimden kaynaklı. Bence o, Türkiye'de olay biraz da şey yani.
Olabilir.
Biz maruz kaldıktan sonra yapmaya geçiyoruz.
Hı hı.
Mesela ben çok Türk YouTuber'ları izliyordum. Enes Batur'u zamanında izledim. Orkun Işıtmak'ı çok izledim. Alperen şu an çok izliyorum mesela. Ondan sonra yapmaya geçebiliyor. Mesela rap kısmında da The Weeknd'i falan dinlemem yani. Re- rapçi olarak tanımlıyorum kendimi, emin değilim ama.
Hmm, okey. Yok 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 ben tanımlamıyordur. Ki ben de The Weeknd'e benzetime rağmen ben de dinleyen biri değilim The Weeknd'i.
Aha.
Çok benlik değil. Ya ben daha çok yabancı rap ve house dinlerim yani.
Mesela biz Türkçe raple doğduk. O yüzden ben Türkçe rap mesela tüketiyorum hala.
Anladım, olabilir. Belki bir yerde üretirsin ya.
Gibisinden.
Belki çünkü Türkçe rapçilerinde ben sesinin güzel olduğunu düşünmüyorum şahsen. Yani çok fazla autotune var zaten.
E, tabii tabii.
O yüzden senden de bir şey çıkabilir, deneyebiliriz.
Ya ben, ben gerçekten <laughs> ben gerçekten kendimi Oğuzhan Uğur'a da çok benzetiyorum.
Bizim de rap, bizim de rapçi tanıdıklarımız var. Oradan bir şey çıkarabiliriz yani. Sana söyleyeyim.
Abi adam mesela gitmiş lisede haylaz bir öğrenci.
Hmm.
Sonra Akdeniz Üniversitesi'ne gidiyor. Orada bir şeyler deniyor, olmuyor. Sonra gidiyor filmi çekiyor. Arka sokaklarda falan oynamıştı.
Hmm, evet öyle şeyler var. Sonra saç ektiriyor, öyle şeyler yapıyor.
Aynen aynen. Sonra şarkıcı olmaya çalışıyor.
Evet.
O da olmuyor. YouTube'a giriyor.
Her şey deniyor evet.
Bir şekilde oluyor.
Sen, sen de peki bu mesela başarısı olduğun neler var bu zamana kadar deneyip de yapamadığın mesela? Çünkü her neye girip çıktın sen mesela?
Abi milyon tane şey sayarım yani. Ben hayat başarısızlıktan ibaret.
Mesela birkaç tane söyle bakalım.
Ben spor yapıyordum mesela lisede.
Hmm.
Olma bir yıl falan e, fitness.
Hangi spor? Hmm.
Fitness'le uğraştım. Vücut yok.
Sarmadı mı seni sonra?
Vücut çok gelişmedi yani. Beklentiyi karşılamadı.
Hmm. Sonra bıraktın. Sonra ne yaptın mesela?
Sonra bıraktım. Sonra işte YouTube'u liseden beri yapıyorum. Hala tutturamadım. A- a- aynen aynen.
Ama deniyorsun bak hala istikrarlı devam.
O yolda olma şeyi de güzel yani.
Ay, güzel.
Başarısızlık değil sonuçta. Hala deniyorsun sonuçta.
Başarısızlık değil. Aynen öyle evet. Daha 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 oyun bitmedi yani değil mi?
Aynen.
Daha devam ediyor. Ki şu da var.
It's not over until you win.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Bu var. Ya irade göstermek lazım ve şu da var bence. Hani e, ya bir işi deniyoruz ediyoruz ama ya belki de doğru yerde denemiyoruz ya da doğru zamanda doğru şekilde doğru kişilerle. Belki de sorun budur.
Kesinlikle.
Yani sorun seninle ilgili değildir.
Aynen.
Her şeyde kişisel algılamamak lazım. İlla sorun bende şu bu değil. Belki de sen o insanlara hitap edemiyorsundur ama belki de hitap etmemen daha iyidir. O yüzden önemli değil. Yani Quality over quantity. Yani bu da önemli. Yani yaptığın içeriğin niteliği seni tatmin ediyorsa ve kimseye bir zarar da yoksa belki de bırak izlenme ya, boş ver.
Kesinlikle.
Sen kendin dersin ki burada iyi bir içerik var, değeri bilinmedi. Boş ver.
Aynen öyle ama ben de bir işe girdi mi pes etmeme hastalığı mı desem.
Güzel. Ya bu güzel bir şey ya.
Yani o yüzden mesela altı yedinci senemi dolduruyorum YouTube'da. Daha on bin abone. Abone olursanız <laughs> sevinirim.
Yani belki de evet buradan da ata belki iyiydin yani.
Ha, aynen.
Ama şu var, TikTok'ta, TikTok'ta videoları bayağı izleniyor. YouTube e, Shorts'ta izleniyor vesaire.
Aynen.
E, yani o yüzden belki de zaten çoktan görmüş et, etmişsinizdir yani Ataberk.
İnşallah öyle ümit ediyorum.
Bence sandığın kadar az veya kötü bir vahim bir durum yok.
<chuckles>
Bence gayet videolar izleniyor yani, herkes tanıyor ediyor. Video çekmeye gitsen deme. İnsan diyor ki ya video çekmeye mi geldin diyorlar yani sana.
Abi fenomen abi dedi geçen bir M C C'ye gittim.
Yani bak demek ki dediğin kadar öyle bir şey yok yani, acındırıyor, daha çok abone istiyor yani, doymamış hala yani, öyle bir durum var.
Mü- mükemmel. <chuckles> Abi YouTuber'lara soruyorlar ya mesela hiç kazanamıyoruz falan muhabbet şey.
Aha. Evet, sen de sen de o tribe girmişsin, olmuşsun yani aslında, olmuşsun.
Ha, aynen aynen. <chuckles> Sanal dilenciliği.
Eksik olan şey ab abone, bir milyon abone eksiğim var sadece. Onun haricine bakarsak da bundan sonra sen nerelerde göreceğiz?
Öyle işte abi.
Farklı uğraşlar var mı? Yeni bir mecra var mı?
Aa, ben de bu arada şöyle. Bu sene yüz bin olursam, ya çok da paylaşmayı da sevmiyorum da işte yüz bin benim genel hedefim veya belli bir abone sayısına gelince direkt kapatıyorum abi.
Hmm.
YouTube over abi.
Ya.
Ben YouTube'u başardım, bitti.
Sen misyonunu tamamladın.
Plaket evimde.
Ha?
Aynen öyle.
Bu.
Şu, hayatta da başaracak çok şey var. Dünya, mesela ben on beş ülke oldu şu an benim.
Çok var. Hmm.
Dünyayı gezmek de istiyorum abi.
on beşte benim vardır muhtemelen. Peki tamam, hemen şunu soralım.
Değil mi?
Hemen dikkat dağılmasın ama çok da gidip de en sevdiğin ülke neresiydi?
Çok zor soru ya.
Ya bir tane söylemen lazım ama.
<chuckles> Hemen aklına gelmez ama yani.
O zaman düşün. E, hemen bir iki tanesinden bir biri. En sevdikten biri ya. Ben bunu kesin ilk beşe koyarım dediğin neresi var? Mesela ben söyleyeyim.
Abi va- vallahi aklıma gelmiyor.
Ben mesela Stockholm'e bayıldım.
Söyle.
İsveç harikaydı.
Aa, genelde sevmiyorlar bu arada İsveç'i.
Ne?
İsveç'i genelde sevmiyorlar. Benim giden arkadaşlarım hiç sevmemişti.
Ben sevdim ya bayağı. Çok güzeldi.
O sakinliği seviyorsun o zaman sen.
Yo, ben aslında hiç sakin de bir insan değilim. Sakin de sevmiyorum. Sevdiğim şey şuydu. O düzen, o nizam, e, hava, e, soğuk olmasına rağmen ben çok sıcak soğuk ayırt etmem ve doğa harikaydı bence.
Hı hı.
Sistem çok güzel işliyor.
Popülist bir cevap vereyim mi? Benim en sevdiğim şehir İstanbul. Sıfır şaka. O kaosun içindeki düzen.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Popülist bir cevapla hiçbir alakası yok.
Buyur.
Ben yurt dışına gittiğimde en çok bir, en çok sevdiğim yerlerden biri Lizbon'du.
Hı hı.
E, çünkü Lizbon'a baktığımda İstanbul'u gördüm.
Yedi tepesi var.
Evet ve şu vardı.
Aynen.
Ben sana şöyle söyleyeyim. İnsanlara gittiğimde benim yabancı arkadaşlarım da Türkiye'ye geldi. Ben İstanbul'da ağırladım ettim ve şunu demişim. Ben İstanbul kadarını güzelini görmedim. Gerçekten söylüyorum bunu.
Aynen öyle. O,
Hiçbir çıkarım o vesaire olduğu için değil. İstanbul aynı benim kafamın içi gibi. Tamamen kaos ama her şey var.
o oradaki yin yang çok hoşuma gidiyor benim ya.
Bayılıyorum. Bayılıyorum.
Gerçekten.
Kesinlikle buradan yurt dışından ya da daha önce İstanbul'a gitmemiş insanlar da varsa Türkiye'de yaşayıp da kesinlikle gitmeleri lazım. Şunu söyleyebilirim. Tur rehberiniz olurum. Gerçekten tur rehberliğinizi yaparım. Sadece zamanlar uyuşsun yeter.
Yaptım da çok yeri var.
Gezilecek de çok yeri var yani. Şey, Lizbon'a kıyasla çok yani.
Çok ya şehri gez gez bitmez ya. Buradan da hani şey City Tour Guide'a dönmeyelim ama <laughs> en son ne sormuştuk?
Aynen.
Sen bu şehir mesela dedin. Tamam.
Hı hı.
Bak normalde benim dikkatim dağınıktır. Ben toplarım, şimdi ben seni topluyorum oldu. Şimdi baktık ki şehir gezme dedin on beş. Onun dışında mesela başlayacak başka ne vardır senin için? yüz binde geldi kapattın. on beş şehirde, on beş ülkeydi, yirmi beş otuz beş oldu. Gezmeye hala devam. yüz yetmiş üç tane ülke var sanırım. Bilmiyorum sayısını siz söyleyin ama yorumlarda belirtin.
yüz seksen falan mıydı acaba?
Ve başka ne var mesela? Seni nerede görebiliriz? Spor mesela, geri dönecek misin buraya?
Abi şey kesinlikle spora da döneceğim. O da hedef fitness'tan devam.
Hangi spor ama? Fitness mi başka bir şey mi? Fitness'a peki şey ne?
Ya, ya başı yok.
yüz kiloya gelince mi? Ne abi sorun ne? Yüzde ne olacak?
Ba- baş- başaramadığım bir şey olunca da onu başarana kadar devam yani.
Güzel. Ona tik attıktan sonra bırakıyoruz.
Aynen öyle.
Güzel. Bence güzel mental.
Ya mesela şey de olabilir. Şu an aklıma geldi. Abi bir dönem ortalamamı dört yaparım. Her, her insan ya, onlar yapıyor da ben niye yapmayayım yani?
Sonra yine sonra hmm, öyle bence yapılabilir.
O kişisel tatmin çok önemli yani.
Çok önemli. Ya insanın başaramadığı şeyde başarılı hale gelmesi muazzam. Çünkü şu var. Her zaman şu analoji yapılır. Yani zirvedeki kurt mu, zirveye çıkan kurt mu daha böyle hmm, hırslıdır ya da hayat tatmini yüksektir diye. O tırmanış evresi güzeldir zaten. Yani mesela şöyle düşünelim.
Yoldan keyif almak çok kıymetlidir. Aynen öyle.
Bir, yani şöyle düşün direkt. Şu an yüz bin olsaydın hemen attığın şeylerle bir şekilde şunu diyecektin. Ah içi boşmuş. Ama şu an o tırmanıştasın ya. Onun mücadeleyi veriyorsan şu olacak. Abi yaptım diye. Mesela üniversite sınavında da böyledir. Ya düşünsene.
Hı hı.
Çok kötü bir öğrenciyken gerçekten ilk bin, iki bin yaptın ve kimse sana inanmıyordu. Bu tatmin. Yoksa sen zaten ilkokulda birincisin, lisede birincisin, çıkmış üniversite birincisin. Yok. Yani bu çok tatmin etmez.
Ve şey yani o noktaya ulaştığında geriye baktığında çok kıymetli geliyor. Mesela bu sıfırdan gelen öğrenciler mesela hep şey der. Hayatımın en iyi yılıydı.
Evet.
Aslında bok gibi bir yıldı. Sürekli ders çalıştın.
Kesinlikle.
Ama o işin sonundaki tatmini aldığında en iyi yıl olarak hatırlıyorsun yani.
Ya bunu startuplarda mesela diyorlar. Hani zero to hero seviyesine gelmek çok değerli bir şey. Hayattan aldığınız tatmini üçü beşe katlar. Ne yapıyorsanız sizin hayatınız böyle daha böyle tatmin aldığınız, mutlu olduğunuz bir yere dönüşür.
Abi o zaman bir de ben sana bir soru sorayım.
Deneyin. Tabii.
Şimdi e, şu anki bakış açımla ben kurumsala çok sıcak bakmıyorum ya.
Tamam. E, kurumsal dediğin ne mesela?
Mesela sen birincilikle bitirmiş bir insan olarak Unilever olsun, P and G olsun buralarda çalışmak ister miydin?
Hı hı. Ben Big Four'dan teklif aldım. E, hangisini aldığımı vesaire ya da hangisi olduğum için hoş olmaz zaten.
Söyleme söyleme. Aynen.
Ya da o diğer bahsettiğin yerlerde.
Zaten şey telif falan muhabbet olur.
Evet. Ve e, sadece şunu diyorum. Ya mesela ben baktığımda benim için e, kasvetli ve doğrudan da misyonuna inanmadığım bir e, iş hayatı olarak düşündüm.
Hı hı.
Bu yüzden de mesela yani tekliflere çok böyle geldiğine sadece şeydim. Ha demek ki buradan da kabul alabiliyormuşum oldu ve şeydim. Okey deyip <laughs> geçtiğim bir şey oldu. Çünkü nedeni de şu. Ya mesela herhangi bir firmanın gidip karını maksimize edip e, giderlerini düşürmek benim kafa yapımdaki bir insanın hayat ideali ya da çalıştığı misyon olmamalı diye düşündüm. Ya burada öyle bir çözülme yaşadım. Çünkü ya düşünsene hiç tanımadığın bir kişinin bir holdingin karını maksimize ettikten sonra şunu demez misin yani gittiğinde?
Kendim için ne yapıyorum?
Benim karımı niye maksimize edemiyorum? Tabii.
Yani sadece maaş alıyorum. Yani ekmeğin kuruntusunun kırıntısı sana kalıyor ve bunu maaş diye yiyorsun. İşte
Ve kırk saatini en az veriyorsun, satıyorsun.
ya ne ki ya abi, çocuğunun büyüdüğünü iyi göremiyorsun. Eşinle belki iyi vakit geçiremiyorsun. Oradaki yaşayan insanları, o abiler, ablalardan duyduğum tecrübelerden bunu söylüyorum. Seni partner yapmıyorlar.
Hı hı.
Sürekli mobbing, çok çalışıyorsun ve şu var. İyi çalış et. Çalışmayı seven insanlar. Çalışmaktan kaçmaz ama e, kendin için çalış. Bu kadar emeği nereye koyarsan zaten sen büyür gidersin. Bunu yap.
Aynen öyle.
Yani kendini gerçekleştirmek hedefse bu benim kendimi gerçekleştireceğim bir yol değil. Ha orada çalışırım ederim. Şimdi şimdi siz beni göreceksiniz. LinkedIn'den bir bakacaklar. Aa, Doğukan şuraya girdi.
<chuckles> Big Four'a girmiş.
O zaman eleştirmeyin. Ha, o zaman eleştirmeyin çünkü şu var. Bakıp neden sevmediğimi kendime ispatlamak da güzel olabilir. Belki de bakarım, farklı bir tecrübe edinirim.
Bir de öyle anlar oluyor ki başka tecrübe şansın da olmuyor yani.
Ve ihtiyaç var. İhtiyaç var kesinlikle.
Aynen.
Yani herkesin her yere gidip çıkıp etmesi lazım ki neyi sevip sevmediğini de bulmak lazım. Şimdi sen de mesela bir bakacaksın, kurumsal sevmiyorum dedin. Evet tamam. Neden sevmediğini anlamak da bazen güzel bir şeydir ya.
Aynen öyle.
İçine girip görmek lazım. Ve şu var. Sonuçta mesela kendi işini kuracaksan da direkt sıfırdan öyle çok büyük sermayelerin yoksa kimse sana tabakta sunmuyor. Ve oraya gidip işin nasıl yapıldığını, denetimin nasıl yapıldığını, vergilerin nasıl gittiğini, ettiğini görmek de lazım ki sonra içeriden çık.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü ben biliyorum ki benim bilgisayarcı arkadaşlarım var. Çeşitli kurumlardalar ve şey diyorlar. Ben kendi işimi kuracağım ama işi nasıl yapıldığını öğrenmem lazım. O yüzden de şu an çok iyi yerlere gidiyorlar.
Önce bakıyorsun, öğreniyor ki ODTÜ'desin zaten, belli bir kapasitenin üstündesin.
Evet. Hı hı.
O işi kaptıktan sonra kendi işini çok daha iyi ilerletirsin zaten ve aslında gençler de izliyor bizi. Y K S çalışanlar olsun, on sekiz yaşından küçükler.
Ne diyelim onlara?
Abi internetten para kazanmayı artık iki bin yirmi dört yılında, bilmiyorum çok Batu Z tavsiyesi gibi olacak da bence bunu artık bir yapabiliyor olmaları gerekiyor. Özellikle çok büyük hedefleri olan insanların yani.
Hmm. Ya diyorsun ki aslında insanların para kazanabileceği side hustle dediğimiz şeyi oluşturabilecekleri bir mecra lazım ve bu sosyal medya bunu kesin.
Ve kesinlikle zaten internetten para kazanma hacmi falan da çok büyüyor.
Evet.
Geçen seneye göre. Hala mesela dolu zannediyorlar. Abi artık bitti YouTube falan diyorsun.
Evet, e, öyle, öyle.
Hala çok fırsat var.
Ki ben de ben altı sene önce düşünürdüm ve diyordum ki o zaman o zaman o zaman ama mesela şunu fark ettim. Neden açtım dersen de şu yüzden açtım. on sene sonra geri dönüp baktığımda diyeceğim ki ya keşke o zaman açsaymışım demem diyeceğimi bildiğim için açtım.
Değil mi? Aynen.
Yoksa bence bitmişti. Ama şu an mesela atıyorum rastgele beni bir yorumdan ya da bir veli ulaşıyor bana gerçekten. Veli olmasında bir arkadaş olsun hiç tanımayan biri. Hani soruyor. Abi yan dal çift dal Erasmus hepsini yapmışsın. Ben bunu gerçekten düşünmüyorum. Ve ben buna o insana dokunabiliyorsam ve beni okulda görüp şeyde geliyor. Şu okula gitsem mi ne düşünüyorsun şöyle bir tavsiye ver şunu diyorum. Güzel abi birilerine ulaşabilmişim. Ve o insanlara şu an hayatını daha güzelleştirmek ya da ODTÜ'den daha mutlu olarak ayrılmanı sağlayabilmek benim için güzel bir tatmin.
Tabii sonuçta hayatına dokunuyorsun o insanın yani.
Hiçbir çıkarım da yok. Okey. Gayet okey.
Kesinlikle o tatmini kazandırıyor.
O zaman şöyle yapalım mı? Yavaştan güneş batacak ve bizim de yemekhaneye kaçmamız lazım.
Kesinlikle.
Sohbete doyum olmaz ama eminim ki ileride daha fazla video çekeceğiz ve farklı şeylerde bizi görebilirsiniz. Mesela Ataberk'in sevmediği alan olan spor yapabiliriz. Benim sevmediğim alan olan ne olabilir mesela?
<chuckles> Senin sevmediğin alan yok gibi.
Yok gibi evet ama mesela belki bilgisayar oyunu oynar mısın bilmiyorum ama ben çok anlamam.
<chuckles> Çok sevmem.
Hmm, o zaman onu bulacağız.
Ta- ama kapışırız. Aynen.
Bir şey buluruz. Belki de ülke gezmek olur. Belki yurt dışına bir şey yaparız. Kim bilir. O zaman şöyle.
Orada da denk gelebiliriz. Eyvallah.
Gerçekten güzel sohbetti ve kameranın önünde de daha fazla birbirimizi tanımış olduk.
Hı hı.
Güzeldi. Yakında bu video sizlerle.
Ee, Ataberk'in e, hesaplarını altta paylaşıyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Eyvallah abi, çok sağ ol.
Tanımıyorsanız etmiyorsanız halihazırda ki ben milyonlar beğeniler aldığını gördüm. Yine de daha fazlası olsun ve hepsini verin, hepsini ona verin ve şey olsun. Ee, birlikte bir şeyler yapalım daha fazla.
Kesinlikle. Bir de son cümle olarak şunu da ekleyelim arkadaşlar. ODTÜ'lü ODTÜ'lü tutması lazım ya. Boğaziçi'liler niye o kadar e, milyonlara hitap ediyor? Hep birlikte iş yapıyorlar, girişim yapıyorlar da Udemy mesela ODTÜ'den çıktı.
Evet, sektörde de evet. Kesinlikle. Hı hı.
Bu, ODTÜ'den daha fazla şey çıkması gerekiyor.
Kesinlikle.
En güzel kampüs burası. En iyi öğrenciler burada. ODTÜ'de devam.
Çağrımız olsun. Teknokent, <laughs> e, Dayanışma, e, ondan sonra Mezunlar Derneği. Hepiniz bu videoyu izliyorsanız bizlere destek verin, biz size destek verelim ve birlikte kaliteli işler, ODTÜ'nün adına yarışır işler yapalım. Çünkü bunların sayısında eksiklikler var gibi biz görüyoruz ve konuşuyoruz.
Kesinlikle.
Bu problemleri gelin, biz size danışalım, siz bize danışın ve beraber halledelim kolektif bir şekilde. Görüşmek üzere aman. Hepinize bay bay.
Bay bay.